Elektrik Öğreniyorum kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere e, topraklı işte seyyar priz, e, diğer adıyla üçlü priz bağlantısını anlatacağım. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar ilk başta e, bu videomda hangi ürünleri kullanacağımı anlatayım. Bir adet ikili grup priz, e, bir adet yani yaklaşık üç metre civarında e, üç çarpı bir buçuk T T R kablo, e, bir adet tornavida. Ee, bir geçen videomda anlattığım Knipex Ergo Strip, bir adet topraklı L fiş erkek, bir adet yüksek sıkma pensem, üç tane de e, üç tane değil altı tane olacak bunlar. altı tane de kablo yüksüğüm arkadaşlar. E, şimdi videomuza geçelim. E, arkadaşlar bunu nasıl bağlan bağlanacağını anlatacağım. Şimdi ilk başta bu kısmı bağlayalım. Grup prizimizi bağlayalım. Şimdi arkadaşlar arkasında iki tane vida olur bunların. Şunları e, sökelim şöyle. Söküyoruz. Güzelce sökelim. Bu kapağı buradan çıkartıyoruz şöyle. Şöyle çıkarttığımızda bu kısım geliyor. Arkadaşlar şu kablo kıstırma parçasını da sökeceğiz buradan. Şöyle sökelim. Vidalarını gevşetelim. Arkadaşlar bu kısmını da çıkaracağız. Buradan çıkardık bunu. Şimdi arkadaşlar e, kablomuzu soyacağım. Yine o geçen e, videomda anlattığım ürünle ölçüsünü alalım arkadaşlar şöyle. Çok uzun olma, olmaması lazım. Şuradan soyacağım bunu arkadaşlar. Şu kısımdan ürünü getiriyorum. Şuraya getirdim. Azıcık bas. bir, iki. Şöyle çekiyorum. Biraz. Ha, şöyle çektim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kabloları açalım. Bir buçukluk kablo bunlar. Şöyle çevirip açıyorum. Şunu biraz daha açmam lazım. Kısa açmışım bunu. Son kablomu da açtım arkadaşlar. Şimdi bu kısımlarını e, yüksek sıkmam lazım. Arkadaşlar size önemli bir uyarı yapayım. Bu tür enyaf kablolarda, yani çok telli kablolarda e, eğer kablonun ucuna yüksek sıkmazsanız klemensin vidasını sıktığınızda kabloyu paramparça eder ve her an e, o kablo yerinden çıkar. Kısa devre yaptırır, patlatır, yangın çıkartır. Onu size söyleyeyim. Ondan dolayı uçlarına yüksük takıyorum arkadaşlar.
Güzelce yüksüğümü geçirdim. Bunun arkadaşlar özel pensesi var. Eğer özel pensesi sizin elinizde yoksa bunu e, normal yan keskiyle de yapabilirsiniz. E, şimdi yüksüğümüzü sıkalım arkadaşlar. Güzelce sıkalım. Şöyle kademe kademe sıkıyorum ben bunu. Tamam. Öbür kablomuzun da yüksüğünü sıkalım. üç kabloyu da aynı işlemi yapacağım. Şimdi arkadaşlar fazlalıklarını keseceğim. Yani keskini. Gördüğünüz üzere kestim arkadaşlar. Şimdi e, kablolarımızı bağlayacağız. E, şimdi ilk başta arkadaşlar size sarı yeşil kablonun bağlanmasını öneririm. Çünkü bunu değil de öbürünü bağladığınız zaman bu sefer kablo dengesini e, yani dengesini derken öbür kabloları bağlamakta zorluk çekiyorsunuz. Ondan sonra ilk başta e, şey yapıyoruz arkadaşlar. Sarı yeşili bağlayacağız. Ama ondan önce ezan okunuyor. Videomu durdurayım. Ezan bittiğinde başlayacağım arkadaşlar tekrar. Evet arkadaşlar, ezanımız bitti. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ilk başta e, sarı yeşil kablomu bağlayacağım. Or- orta kısma, bakın şurada zaten topraklama işareti var. O kısma sarı yeşil kablomu bağlıyor, takıyorum. Takıyorum arkadaşlar. Ondan sonra vidasını sıkacağım. Şöyle, şöyle iyicene sıkı, sıkalım vidasını. Güzelce. Arkadaşlar bunu sıkabildiğiniz kadar sıkın. Ee, ama klemens parçalamayın. Çünkü bunu sıkabildiğiniz kadar sıkın dememin nedeni e, gevşek kaldığında yine ark yapıp yangın çıkarır arkadaşlar. Ee, şimdi sonuna kadar sıkıyorum bunu. Şimdi buradan kahverengi kablomu takacağım. Hemen şöyle takalım.
Şöyle kahverengi kablomu da takıyorum. Bu yüksüğün o kısmından tutuyorum. Yoksa kablo yine çıkacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde sonuna kadar sıkıyorum kablomu. Sonuna kadar. Ha, arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Bu sarı yeşil dışında e, kahverengi ile mavi kabloyu nereye bağlarsanız bağlayın hiç fark etmez. E, yön farkı yoktur. Sonra e, mavi kablomu takacağım bu kısmı. Taktım. Ben şeyi biraz ucundan tutup vidamı sıkıyorum. Şu sonuna kadar sıkıyorum arkadaşlar. Güzelce ne? Sonuna kadar sıktım. Şimdi bunun kontrolünü yapalım. Bunu sıktık. Şimdi sonra tekrar son deneme tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu kısımdan katlayıp biraz şu klipsini bağlayacağım buraya. Klipsini e, kabloyu ileri attım. E, ondan sonra kablonun klipsini bağlayacağım. Vidalarını sonuna kadar çıkartalım. Şimdi şuradan yine aynı şekilde vidalarımı sıkıyorum. Deliğe tutturmamız lazım. Sıkıyorum, sıkıştırıyorum kablomu arkadaşlar. Ama bu vidaları eşit şekilde sıkmam lazım. Yoksa e, öbürüne geldiğinde şey zorluk çıkartır bize. Yani eşit şekilde sıkıyorum bunları. Şu şekilde eşit şekilde sıkıyorum. Şuradan da kademe kademe bir oradan bir oradan sıkıyorum ki dediğim gibi bize zorluk çıkarmasın. Sonuna kadar sıktım. Ve arkadaşlar kapağımı deliğine geçirip şu, şu tutma parçasını sökeyim buradan. Buradan deliğe geçirip arka iki vidayı da söküyorum.
Evet arkadaşlar, bu kısmı hallettim. Şimdi sıra fişi, fişimi bağlamakta. Arkadaşlar size bir e, öneride daha bulunayım. Hatta uyarıdır bu. E, üç iki buçuk kablo tarzı kabloları, mesela bu üç bir buçuk kablo ince kablo, ama üç iki buçuk tarzı kabloları kesinlikle L fişe takmayın, kapatamazsınız. Hem deliğe ne kablo girmez şuradaki deliğe, hem de dediğim gibi kabloyu takamazsınız. Şimdi arkadaşlar şuradaki vidasını söktüm. Açıyorum buradan. Şu e, klipsini söküyorum. Şöyle vidasını sökeyim. Şimdi arkadaşlar fişimizi bir yere koyalım. Şimdi kablomu soymam lazım. Şimdi hemen iki dakika aynı gösterdiğim gibi kablomu soyacağım. Şimdi yine bununla da ölçü alalım biraz. Şöyle e, şu şuraya kadar şu, şu kadar açacağım arkadaşlar. Da biraz daha kısa açabiliriz. Şöyle açıyorum, bastırıyorum. Ee, biraz uzun açalım. Arkadaşlar soyduk kablomuzu. Bakalım bir şey var mı? Evet arkadaşlar, kablomuzu biraz fazla bastırmışız. Ondan dolayı keseceğim bunu. Kablomu kestim. Tekrar aynı şekilde açacağım. Ama bu sefer bastırmadan, çok bastırmadan. Şöyle sonuna kadar açalım kablomuzu. Açtım. Gördüğünüz üzere. Bu sefer de şey, kabloyu çok bastırmadığım için kablonun dış izolesini ezdi. Yine kesiyorum. Arkadaşlar aynı şekil. Yine e, çok az şekilde çevirip. Hayda. Şansıma diyelim arkadaşlar. Çünkü normalde o kadar çok yaptım. Neredeyse bir iki defa oldu aynı olay. Şimdi videoda tövbe yarabbi. Heh. İnşallah şimdi olacak. Evet, sonunda. Sonunda oldu. Sonunda kabloyu çizmeden yaptık arkadaşlar. Hemen bir buçuk kablo olduğu için hemen soyalım buradan.
Evet, soyduk. Arkadaşlar hemen yüksüklerimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yüksüklerimi de aldım. Şimdi kablolarımızı vuralım. Yüksüğümüzü takıp ucunu da sıkalım. Arkadaşlar aynı işlemleri öbür tarafa yap, yapacağım. O yüzden bir şey anlatmıyorum burada. Şunu biraz keseceğim arkadaşlar. Yan keskimi alayım. Şunun ucuna biraz kablo olduğu için onu hemen keselim. Şimdi arkadaşlar fişimizi alıyorum. Bütün vidalarını gevşeteceğim arkadaşlar. Ee, kabloları rahat tuttursun diye. Bütün vidalarını sonuna kadar açıyorum. Vidaları çıkarmadan. Şöyle arkadaşlar hepsini açtım. Yine ilk başta topraklamamızı takalım. Şu metal kısma takıyorum. Taktım arkadaşlar kablomu. Şimdi bunu sonuna kadar, yani sonuna kadar dediğim e, klemensimizi ezmeden, patlatmadan sıkacağım. Arkadaşlar taktım. Ucundan tutuyorum ki kablo bir yere kaçmasın. Şöyle arkadaşlar sonuna kadar sıkıyorum. Evet arkadaşlar sıktım. Arkadaşlar bu L fişlerde bunların bu parçaları çıkıyor. Bu parçalar çıktığı için daha rahat yapabiliriz. Şöyle elimize geliyor bunlar. Şu şekilde geri takılıyor sonrasında. Yine bunları çıkartıyorum. Evet arkadaşlar bunu kabloyu yerine tamamen takacağım. Ama biraz uzun şey olmuş. Biraz kısaltalım. Şimdi hemen aldım. Kısalttım. Vidamı da sıkıyorum. Şu güzelce sıkalım arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar bir de bunun düz tornavidayla ucunu iyicene sıkalım. Hemen onu da alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tornavidamı aldım. Şimdi hemen bunları sağlamasını yapalım. Matematikte olduğu gibi. Şunu güzelce sıkalım. Evet arkadaşlar, sıktık güzelce. Evet. Şimdi arkadaşlar öbür vidamızı da takalım. Öbür vidamızı demeyeyim. Öbür kablomuzu da takalım. Ama yine bununla biraz fazla şey yapmışım. Azıcık kısaltıyorum. Kısalttım. Şimdi hemen klemensimize takalım. Şöyle güzelce sıkacağım. Evet arkadaşlar, düz tornavida ile biraz daha sıkalım. Evet arkadaşlar, kablomuzu sıktık. Şimdi biraz daha deneyelim. Sıkabildiğimiz kadar sıkalım. Hı. Bunu çevirdik. Şimdi bunu da biraz daha çevirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu e, şey yaptıklarımızı geri deliklerine takıyoruz. Taktım. Şunu da takayım hemen. Şöyle bunu da taktım. Arkadaşlar sonrasında kablomuzu şu klipsine kadar getiriyoruz. Klipsinin içine sokuyoruz bunu. Ondan sonra bunun vidalarını sıkacağım. Şöyle gördüğünüz üzere vidalarını hemen sıkacağım. Ama arkadaşlar bu L fişte bunun o grup prizi anlattığım gibi değil de bunun ilk başta sağ en diptekini biraz sıkmamız gerekiyor. Sonra e, şey en e, diptekini, yani ilk başta en uçtakini, sonra en diptekini arkadaşlar. Güzelce sıkalım. Kablomuzu getirelim. Hı. Güzelce sıkıyorum. Sonra en diptekini yine sıkalım. Güzelce getirdim. Sıkıyorum. Sıktım arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz üzere şimdi bunu da öbür kısmını da kapatıyorum. Şöyle güzel sonuna kadar sıkalım arkadaşlar. Şu, şu topraklama şeyleri dışarıda kalmasın. Ne içte ne dışta. Şu sonuna kadar şurada tırnakları vardır zaten. O tırnaklarla şu kısımda da delikler vardır. Onları birbirine getireceğiz arkadaşlar. Şöyle getiriyorum. Sonuna kadar. Şöyle güzelce ne. Evet. Gördüğünüz üzere şey yaptık. Şimdi son vidamızı da takalım. Evet arkadaşlar. Bunu da taktım. Sıktım. Şimdi sonuna kadar bunu yine bununla yine sonuna kadar sıkmamız lazım. Gevşek kalmaması için. Evet arkadaşlar, şimdi montajımız tamamlandı. Bir de bunun denemesini yapalım. Şimdi arkadaşlar bunu prizime takacağım. Prizime taktım. Şimdi arkadaşlar bunu bir tane e, adaptör takacağım prizime. Şimdi e, adaptörümü bağladım. Şimdi sesi gelmesi lazım. Sesi geldi. Şimdi arkadaşlar bir de bu on iki voltluk olduğu için bir de bir tane şerit led takacağım. Deneyeceğim. Şöyle hemen bağlıyorum ledimi. Hemen takıyorum. Bir dakika. Artı eksi birbirine değdi herhalde. Taktım. Allah Allah. Tersinden deneyelim bir. Arkadaşlar başka bir led getireceğim eğer olmazsa. Heh, gördüğünüz üzere oldu. Şöyle ledim yanıyor. Arkadaşlar. Şöyle ledim yandı. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da sökelim. Arkadaşlar e, videom bu kadardı. Montajımı e, yaptım. Size gösterdim. E, videom bu kadardı. Ama ondan önce videomu bitirmeden önce son bir şey daha göstereceğim. Şu aparat bunun arkasında bulunur genellikle. Bu aparatın amacı ya bunun mesela getirip askı, mesela bir çivi duvara bir çivi çıkıp askılı niyetine kullanabilirsiniz. Ya da şunun iki tane delikleri var. Onu duvara sabitleyip prizinizi de oraya taktığınızda priz sıvı üstü niyetine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bu sefer videom bitti. Gerçekten bitti. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma e, abone olup videoma like atıp ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Ay, iyi günler.